Evet, merhabalar sevgili izleyicilerim. Hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Çok uzun zaman olmuş. Arayı epey açmışım. 50 yaş üstü izleyicilerime özel kahve falı bakmamışım. Bir yorum geldi. Birden hatırladım. Eyvah dedim. Epey oldu. Doğru, haklılar, haklısınız. Hepinizden özür diliyorum ihmal ettiğim için, arayı bu kadar uzattığım için. Evet, bu fal 50 yaş üstü izleyicilerimin niyetine. Diğerleri videodan ayrılabilir. Evet, bugün onların günü. Evinizle, ailenizle ilgili bir konu gündeme gelecek. Bir sıkıntıdan, bir musibetten kurtuluyorsunuz. Buna yönelik bir olay yaşanacak. Bu uzun zaman süregelen bir şey. Yani bir ailevi probleminiz olabilir. Birkaç senedir uğraştığınız bir maddi problem olabilir. Ama bir zamandır, yani böyle en azından birkaç yıldır süregelen bir sıkıntıymış. Bunun çözümü geliyor çok yakında, artık bitecek, yani rahatlayacaksınız. Evet, bir takım böyle artistik hareketlerle diyelim yani bulunduğu yerden çok daha ileriye onu kendisini taşıyacak bir takım hamleler içerisine giren bir yakınınız var. Artık hani çocuğunuz mudur, kimdir bilemiyorum, genç birisi. Kendisi burada bulunup, şurada bulunup şuraya uzanmak için böyle bir çeşit makas, hani açıp kapattıkça böyle uzayıp kısalan, hani makaslı yaylı daha doğrusu araçlar vardır ya, böyle bir araç kullanarak kendi bulunmadığı bir seviyeye ulaşmaya çalışıyor. Yani başkalarıyla hani boy farkını diyelim, kısa boylu olduğu ölçüde ayağının altına topuk alarak, merdiven alarak bir takım araçlarla kendini diğerlerine yetiştirmeye çalışıyor. Burada çok zorlanıyor. Yani perde arkası bambaşka, perdenin önü bambaşka. Hani siz arka planda görüyorsunuz onun çabasını, o boy farkını hani duvarın öte yüzündekiler görmüyor. Herkese eşit görüyor bir şekilde, rakiplerine eş görünüyor. Fakat arka planda yani ayağının altına takozlar bilmem neler. Hani gerçekten yetişmek için avantajlı konumdaki kişilere çok uğraş veriyor. Bu kişiye destek olacaksınız. Bu kişinin önünü açmak için, onu daha yükseltmek için yani ne gerekiyorsa yapacaksınız. Yapıyorsunuz da zaten, daha fazlasını da yapacaksınız. Muhtemelen bu kişi güzel bir fırsat yakalamış. Y harfi, Y ve T harfleri isminde olan bir kişi. T harfi soy isminde de olabilir. Ama Y adında, yani muhtemelen Y baş harfi, T de soy isminin baş harfi olabilir mesela. Y ve T harfleri isminde olan bir kişiyle ilgili bir konu gündeme gelecek. Bu kişiden ya güzel bir haber alacaksınız ya bir davet alacaksınız. Üzerine bir yol görünüyor. Bu yola da iki kişi gidiyorsunuz. Bu yol size kazanç getirecek bir yol. Yani bu yola girdiğiniz andan itibaren böyle hani yol boyunca böyle kenarda çeşmeler varmış gibi düşünün. Öyle kazançlı bir yol. Hani bu yolda susuz kalmazsın yani yürüdüğün yol boyunca bir kenarda çeşmeler var.
Böyle bolluk bereket içeren, girdiğiniz adım attığınız andan itibaren kazançlı çıkmaya başlayacağınız bir yol. Artık nedir bilmiyorum. Nereye davet ediyor ya da nereye sizi yönlendiriyor, nasıl bir haber gönderiyor ama gerçekten sizi bir şekilde güzel bir yola sevk etmiş olacak. 4 vakte kadar bir haber alacaksınız. Bu alacağınız haber biraz kafanızı karıştıracak. Biraz böyle yani iyi mi oldu, kötü mü oldu bilemeyeceksiniz. Söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi bilemeyeceksiniz. Sevineyim mi, üzüleyim mi bilemeyeceksiniz. Biraz böyle hani vardır ya böyle bir haberler. Yani ne tepki vereceğini bilemez insan. Böyle bu mahiyette bir haber alacaksınız. Bir kişiyle ilgili, bir adamla ilgili yani. İki kişiye kızmışsınız, meydan okuyorsunuz ama ailenizden iki kişi herhalde. Değilse de yakın çevrenizde. İkisine inat bir şeyleri yapıyorsunuz. Hatta ikisinin üzerine çıkarak yapıyorsunuz. Evet ya, inat edeceksiniz. Tek başınıza meydan okuyacaksınız bu iki kişiye. Size böyle kendinizi sanki yokuş aşağı yuvarlanıyormuş gibi hissettiren bir durum var. Nedir bilmiyorum. Bu bir insan olabilir, bir durum olabilir, bir olay olabilir. Onunla her yüz yüze geldiğinizde, onu her gördüğünüzde kendinizi sanki böyle gerçekten yokuş aşağı düşüyormuş gibi bir hissiyat içinde. Hani sanki böyle optik bir yanılsama içeren bir fotoğrafa bakar gibi. Yani böyle bir fotoğraf vardır. İşte bakınca böyle şaşı gibi hisseder insan ya da başka bir şey hisseder. Siz de böyle bir duruma, bir olaya baktıkça sanki yokuş aşağı yuvarlanıyormuşsunuz gibi böyle kaygı, korku, karışık bir duyguya kapılıyorsunuz. Yokuş aşağı yuvarlandığınızı hissediyorsunuz. Bir şekilde bir şeylere tutunup aklınıza başka fikirler getirip yani o düşünceden bir şekilde kaçıyorsunuz, sıyrılıyorsunuz ama sonra ilk karşılaşmada tekrar geliyor bu düşünce. Bu kendinizi böyle hissettiren neyse bence bununla yüzleşeceksiniz yakın zamanda. Yani görünce öyle hissettiğiniz durum neyse onu ya kabul edeceksiniz ya tamamen reddedip hayatınızdan çıkarabileceğiniz bir şeyse çıkaracaksınız. Ama bir şekilde yüzleşeceksiniz, hesaplaşacaksınız onunla. S harfi isminde olan bir yer görünüyor. Böyle bir mahalle, köy, şehir olabilir. Çok büyük bir yer değil ama küçük bir yerde değil.
Hem kalabalık açısından söylüyorum, nüfus açısından, hem de böyle genişlik açısından, yani çok büyük bir yer değil çok, ama küçük bir yerde değil. Orta halli ölçüde gelişmiş bir yer diyelim. S harfi var isminde, böyle bir yere gideceksiniz. Burada başka insanlar da var. Belki tanıdıklarınız var, belki bilemiyorum, siz kalabalık halde gidiyorsunuzdur. Orada böyle bir grup içindesiniz. Yani 5-6 kişi var etrafınızda. Burada önemli şeyler konuşuluyor ve bir alışverişiniz olacak burada. Ama bu alışveriş böyle ufak bir şey değil. Yani büyük bir şey, büyük bir şey alıp büyük bir şey veriyorsunuz. Bir şekilde yani bir çeşit takas gibi. Fakat biraz mecbur kalınan, biraz böyle sanki ikinizin de başka seçeneği de yokmuş, çaresi de yokmuş gibisinden biriyle hani böyle bir alışveriş gibi görünüyor. Ama yani kötü değil. Hani bence iyi olacak. Bir şekilde ne kadar böyle hani başka alternatif olmadığı için yapılmış gibi görünse de fena da olmayacak bir şey gibi görünüyor. Evet, biriyle dudak dudağa vermişsiniz, fısır fısır bir şey konuşuyorsunuz ve başkalarıyla ilgili. Şimdi siz arkanızdaki bir kişiyle ilgili konuşuyorsunuz. O dudak dudağa verdiğiniz kişinin de arkasında bir kişi var. O da onunla ilgili konuşuyor. Sanki bu iki kişiyi onların haberi olmadan işte bir araya getirmek ya da onların çekiştirmek gibi. Bir şekilde o iki kişiyi kıyaslıyorsunuz, yarıştırıyorsunuz, birleştiriyorsunuz, ayırıyorsunuz. Yani onların haberi olmadan kes yapıştır yapıyorsunuz. Ama biri sizin arkanızda, biri diğer kişinin arkasında. Muhtemelen yani belki siz kendi eşinizden bahsediyorsunuz, o kendi eşinden ya da siz kendi çocuğunuzdan, o kendi çocuğundan. Ama burada sizin bu konuşmanızın neden olacağı, olduğu daha doğrusu sizin farkında bile olmadığınız bazı sıkıntılar var. Bir şekilde yani belki hani o kişilerin haberi olmadan onlar adına söz vermiş oluyorsunuz ya da onların paylaşmayacağı bir şeyi ağzınızdan kaçırmış oluyorsunuz. Bu sonradan her ikinizin de ama başına sıkıntı olabilecek türden bir şey gibi görünüyor. Bu konuda dikkat. B harfi baş harfi olan bir adam var. Bu adamdan gelecek bir teklif, bir öneri, bir hediye. Yani ya işle ilgili bir şey, bir iş teklifi ya da bir hediye. Bir şekilde işinize yarayacak bir durum, bir fırsat yaratıyor yani. Bu bir hediye ise bile.
Evet, bir insanla aranızda sıkıntı var. Böyle konuşmuyorsunuz, küssünüz muhtemelen. Yani böyle adı konulmuş bir küslük olmayabilir. Hani yok küs değiliz gibi bir tavır takınıyor ya da söylem içinde olabilirsiniz mesela sorulunca. Fakat aslında uygulamada, eylemde küssünüz. Yani bu kişiyle birbirinizin yüzüne bakmıyorsunuz. Birbirinize sırt çevirmişsiniz. Birbirinizin bulunduğu ortamlara girmiyorsunuz ya da birbirinizin bulunduğu tarafa doğru başınızı çevirmemeye gayret ediyorsunuz bir arada olduğunuz ortamlarda diyelim. Yani adı açık açık küslük olmasa da bir şekilde hani birbirinizi böyle birbirinizi bakışlarınızla, tavırlarınızla, soğukluğunuzla yiyorsunuz yani. Bir şekilde birbirinize düşman görünüyorsunuz. Aranızda hani ikinizin arasından biri geçse, ikiniz odanın bir ucunda diğeri bir ucundayken ortada biri dursa o cereyanla çarpılır yani aranızda öyle soğuk rüzgarlar esiyor bu. Dışarıdan da görülebiliyor siz her ne kadar söylemeseniz de. Şimdi bu kişiyle ilgili bir haber alacaksınız. Öyle bir şey olacak ki konuşmak zorunda kalacaksınız. Yani ondan başka soracak kimseniz olmayacak yaşanan durumu. Belki bir başkasıyla ilgili bir şeydir ama o konuşmadığınız kişiyle konuşmak zorunda, bir araya gelmek zorunda kalacaksınız. Birlikte hareket etmek zorunda kalacaksınız. Böyle bir durum. Yani orada ben onunla konuşmam ya da hani o tarafa bakmayayım falan böyle bir lüksünüz olmayacak. Tıpış tıpış konuşacaksınız. O da sizinle öyle. Bu sizi biraz böyle zor durumda bırakacak. Biraz belki çevrenizdekiler sizin o halinize gülecek ama sonuç olarak böyle bir durum yaşanacak. Bir anahtar deliğe girmiş fakat takılmış orada çıkmıyor. Hiç başınıza böyle bir şey geldi mi? Yani deliğe girmiş o oranın anahtarı evet ama çeviriyorsunuz çeviriyorsunuz yok yani ne açılıyor ne kilitleniyor, arada bir yerde takılmış, geri de çekemiyorsunuz. Böyle bir durum var. Anahtar içinde saplanmış delik tıkalı görünüyor. Ve bir şekilde sanki anahtar bir çivi olmuş da orası da balçıkmış yani. Artık yani çözüm sandığınız şey elinizde patlamış. Her ne kadar ben çözüme sahibim, bu problemi bununla çözerim deseniz de evdeki hesap çarşıya uymamış. Görünürde hiçbir problem yok. Evet, o anahtar oranın, o kapının ve açması gerekiyor ve içine de girmiş. Evet, uymuş. Dönüyor da içinde fakat bir şey var, eksik bir şey var yani bir yerde takılmış.
Bir şeyi illaki öyle olsun, illaki o yönde çevireyim, aksi olmasın diye takılınan bir detay var yani. Detaylar yüzünden bütün şey kilitleniyor. Bütün hani kapı açılmıyor. Orada takılınan mesele neyse, neye takıldıysanız onu artık atlamanız gerekiyor. Yani kendi kendinize bir blokaj yaratmışsınız. Büyük bir odanın kapısını belki açacakken açamıyorsunuz. Büyük bir çözüme ulaşacakken belki ulaşamıyorsunuz. Ve ufacık bir engel yüzünden, yani sırf hani sınavınızı vereceksiniz de bir soruyu bilememişsiniz yani gibi düşünebilirsiniz bunu. Oraya aklınız, ruhunuz, duygunuz takılı kalmış ve çok uzun zamandır takılı kalmış. Sağa çeviriyorsunuz yok, sola çeviriyorsunuz yok, yok yani. Bunu artık bir şekilde ya kabule geçeceksiniz, onu öyle kabul edeceksiniz, affedeceksiniz ya da çözeceksiniz. Çözemediğiniz bir şeyse çözemediğinizi kabul edeceksiniz. Uğraşmaktan vazgeçeceksiniz ve orada takılmayı bırakacaksınız artık. Devam edeceksiniz. Oraya rağmen devam edeceksiniz ki açılsın. Yani illaki öyle olsun diye zorlamayacaksınız. Aksi halde yani burada hiçbir işiniz devam etmez. Onu bir suyun akmasına engel olan bir bariyer gibi bir düşünebilirsiniz. Yani bir set gibi düşünebilirsiniz. O takıldığınız noktayı size çok güzel bir kapı açılacakken açılmıyor yani aydınlık, ışık sızmıyor. Karanlık bir koridorda kalmışsınız onun yüzünden. Evet, ya böyle çevrenizde tanıdığınız, belki akrabanız, belki yakın çevrenizde bulunan sürekli görüştüğünüz bir tanışınız, huyunu suyunu bildiğiniz bir insan yani. Şimdi bu aslında burada ön ayakları olan, arka ayakları olmayan bir hayvan olarak çıktı. Ama sanki böyle dört ayak üstünde gitmesi gerekirken hani bir kaplan, bir inek fark etmez yani bir hayvan ne olduğu belli değil. Fakat ön ayaklar geliyor, arka gelmiyor bir türlü. Şimdi bu onun huyu, suyu, karakteri, şekli, şemali. Bir şeye atılıyor, böyle yapalım diyor ya da şöyle yapacağım diyor, esiyor, gürlüyor, önü geliyor, arkası gelmiyor. Hani bu onun artık fiziksel olarak hani böyle çıkmasının nedeni her olayda böyle olması. Bu kişinin huyu bu biliyorsunuz. Yani 50 yıldır tanıyorsanız 50 yıldır böyle, 70 yıldır tanıyorsanız 70 yıldır bu kişi böyle.
Bir böyle şeyle kalkar, bir rüzgarla kalkar, şöyle yapacağım, böyle yapacağım, eser gürler ya da başlar, bir inşaata başlar, yarım bırakır. Her işinde böyle. Devamı gelmez. Şimdi bu kişi size doğru geliyor, size doğru bir ön ayaklarını atıyor. <laughs> Yani size bir teklifle gelecek, bir öneriyle gelecek ya da bir şey bildirecek. Ben şöyle yapıyorum ya da hani izin ver şuraya gideceğim falan. Şimdi o eğer sizi olumsuz yönde etkileyecek bir şeyse hani ona göre bir cevap verin. Zaten biliyorsunuz bu kişi hani kolay kolay böyle ardını getiren biri olmadığını bildiğiniz için zaten sizi şüpheye düşürecek ama hani böyle ağzı laf yapıyordur, ikna edecektir. Ya bak bu sefer öyle değil. Hani sizi bir şekilde temin edecektir. Buna kanmayın derim. Arkası yine gelmeyecek. Yani ne kadar böyle önden bakınca sağlam tam bütün gibi görünse de yok yani adamda arka ayak yok. O yüzden inanmayın, ne kadar cazip bir şeyle bile gelse aslında olsa güzel olur ya da o tamamlamasa ben tamamlarım falan dediğiniz bir şeyse bile kanmayın derim ben. Siz bilirsiniz tabii son tahlilde ama böyle bir şey gibi görünüyor. Evet, bir böyle ufak tefek bir adam var. Minyon tipli, bayağı böyle ufak tefek ve bir o kadar da muhtemelen hareketli, girişken, ufak tefek olduğu kadar her deliğe girip çıkan birisi. Elinde büyük bir tüy, böyle tavus kuşunun tüyünü düşünün. Ama adamın kendisi kadar büyük, yani adamdan büyük hatta. Böyle bir ağacı sanki büyük bir ağacı sökmüş yerinden de elinde getirir gibi. Böyle bir şey yakalamış, bir tavus kuşundan tüy koparmış yani. Bir güzellikten, bir avantajlı bir durumdan, bir büyük hazineden bir küçük parça koparmış, bir güzellik koparmış. Kendi payına düşeni oradan fazlasıyla almış. Çünkü kendi boyundan büyük kopardığı şey. Hani büyük bir işten, çok büyük bir işten küçücük bir parça koparmış ama adamın kendi küçüklüğüne nazaran aslında boyundan büyük iş başarmış. Koparabileceği maksimum şeyi koparmış ve eline almış size doğru geliyor. Tanıdığınız bir kişi böyle hani boyuna posuna bakıp da ya böyle iş, böyle büyük iş alır mı falan, böyle güzel bir şey ondan beklenir mi? O bu kadar büyük bir şey taşıyabilir mi, yapabilir mi falan. Böyle yaklaştığınız birisi ama maksimum seviyede, yani yapabileceği en güzel şeyi, yapabileceği en iyi şeyi yapacak. Elinden gelenin en iyisi diyelim, yani kaldırabileceği en fazla şeyi Almış. Dolayısıyla çıkabileceği en karlı şekilde çıkıyor. Yani geliyor gittiği yerden daha doğrusu. Ama düşünün ki işte demek ki o tavus kuşunun kendisi ne kadar büyükmüş, ne kadar güzel, ne kadar kazançlı bir şeymiş ki yani bu adamın kopardığı tek bir tüy bile adamın kendisinden büyük. Boyunu aşan bir şey yapacak böyle. Bunun faydası size de olacak. Yani o güzel tüyle birlikte geliyor. Faydası size de dokunacak. Evet, bir tıkalı bir açık yolunuz var. Birbirine yakın şeyler. Aynı şey değil ama birbirine yakın şeyler yani. Biri tıkalı, diğeri açık ve bana kalırsa ikisi iki farklı insanla ilgili. Hani ikisi de şöyle olsun dediğiniz iki kişi olabilir. Bir tanesi öyledir, bir tanesi umut veriyordur yani ama diğeri hiç o taraklarda bezi yoktur. Mesela ondan yana ümidiniz yoktur yani, o yol tıkalı. Buna benzer bir şey gibi görünüyor ama farklı bir şey de olabilir tabii. Biri tıkalı, diğeri açık. Hatta biri ne kadar tıkalıysa diğeri o kadar açık. Yani burada bir zıtlık da söz konusu. Kalabalık evlerin üst üste yığılı yığılı olduğu bir tepe var. Böyle bir tepeye gideceksiniz. Kalabalık da bir yer. Böyle şey gibi yani gecekondu mahalleler olur ya böyle uzaktan dışarıdan bakınca evler üst üste konulmuş gibi aslında hepsi tek katlı tek katlı. Böyle tepeye kadar giden yani yokuş yukarı evlerin yukarı doğru çıktığı böyle bir yerleşim yeri, böyle bir yere gideceksiniz. Çok böyle ortalık ama insan kaynıyor vızır vızır yani böyle arı kovanı gibi İnsan kaynıyor böyle evlerin arasında sokaklarda. Böyle bir ortam. Neden gidiyorsunuz bilmiyorum. Böyle bir sokak düğünü gibi, bir karnaval gibi. Sanki o mahallede, o şehirde bir karnaval varmış da herkes sokaklardaymış, bir festival varmış gibi. Böyle kimse şey değil yani kimse içeride değil, herkes dışarıda, herkes hareket halinde sanki böyle hani bambaşka hareketler halindeler. Yani biri atlıyor, biri zıplıyor, biri koşuyor, biri konuşuyor, biri kenarda oturuyor. Hani böyle çok çeşitlilik var yani. Neden gidiyorsunuz bilmiyorum ama burası bir büyük pazar gibi görünüyor. Yani sizin açınızdan bakınca. Hani burada hani aradığım her türlü adamı bulurum. Burada aradığım her türlü ortamı bulurum. Burada aradığım her tür malzemeyi bulurum gibi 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 çeşitlendirebileceğiniz bir durum. Sizin için böyle bir çeşit pazar yani. Dolayısıyla belirli bir amaca yönelik gidiyorsunuz ama onun ne olduğunu artık siz biliyorsunuz yani.
Burada belki aradığınız kişiyi, durumu, yeri bulmaya gidiyorsunuz. Yani siz bir pazar gibi görerek gideceksiniz ama tabii hani eli boş, eli dolu dönersiniz, orasını bilmiyorum, göremiyorum. Artık belki bazılarınız eli dolu, bazılarınız eli boş dönecek de olabilir. Bir aslan yatıyor. Böyle şeyleri kabarık, yeleleri kabarık yatıyor böyle. Üzerine doğru gelip onun üzerine atlayan, saldıran bir boğa var. Boğa güç ama aslan da güç biliyorsunuz. Fakat aslan oralı değil. Yani ikisi de kendi çapında çok güçlü. Ve gücünü birbirine karşı kullanmayacak. Çünkü biri diğerinin laciverti yani. Unsur, iki farklı güç merkezi diyelim. Olmadık bir şekilde biri diğerine saldıracak. Aslında ikisi de gidip efendim koyuna bilmem neye saldıracakken burada birbirinin üstüne birbirine karşı kışkırtılmış gibi, daha doğrusu boğa aslana saldırıyor. Aslan oralı değil. Burada anormal, alışılmadık bir güç savaşı göreceksiniz. Böyle bir şey sahnelenecek yani. Siz alışık olmadığınız bir şeyi göreceksiniz burada. Bir boğanın bir aslana saldırdığını. Böyle de bir şey olur mu? Yani o mu senin rakibin ya da senin onunla ne işin var? Senin yapın zaten o değil gibi yorumlarla bu şekilde karşılayacağınız bir durum. Ve eğer burada hani aslan dönüp cevap verecek olsa, aslan da dönüp sen kimsin ya deyip hani o da bir karşı hamle yapacak olsa burada ortalık kıyamete döner. Burada yani kimse yanlarına bile yaklaşamaz. Olay çok bambaşka bir seyir alır. İşte Allah'tan ki aslan oralı değil ve yatıyor, hiç diğerini tınlamıyor. Bu tarz bir şey göreceksiniz. Belki de hep beraber göreceğiz. Belki büyük bir şeydir. Öyle gibi görünüyor çünkü. Sadece şaşkınlıkla alışık olmadığımız bir film izler gibi izleyeceğiz. Boğanın gerçek karakterini ya da hiç bugüne kadar bilmediğimiz bir özelliğini, yönünü, sakladığı bir yönünü görmüş olacağız. Buna tanık olacağız belki. Ama aslan çok vakarlı, çok ağırbaşlı, çok şey davrandığı için olay büyümeyecek. Böyle bir durum.
Ya çok böyle gözünüzün önünde bir kısmet var, bir insan ama farkında değilsiniz. Yani hani şöyle şöyle biri olsa, şöyle şöyle yapsa falan dediğiniz aslında kişi gözünüzün önünde, yakınınızda, yani farkında değilsiniz. Bu kişi aslında size bir kısmet, yani bir şekilde yani aradığınız hani şöyle şöyle olsun dediğiniz kısmete ya kendisi ya o kısmete vesile olacak bir kişi aslında çok gözünüzün önünde yani. Evet, bir fil var. Gövdesi yok ama kafası var ve hortumundan sular akıyor. Bir bolluk, bir bereket ama nereden geldiği belli değil. Kaynağı belli değil, yani vücudu, kökeni, şeyi belli değil. Nasıl bu kadar su geliyor böyle çeşmeden gürül gürül akar gibi. Ne kadar büyük ki bu filin gövdesi, ne kadar büyük olabilir ki o kısmı görmüyorsunuz yani. Fil burada, bakın şurada gözü, hortumu şöyle geliyor ve burada akıyor sular. Fakat gövde yok dediğim gibi arkaya doğru silinerek yok oluyor kafası. Dolayısıyla elinize bir bolluk bereket bir para geliyor. Belki yakın çevrenizde birisi hani bakıyorsunuz para kazanıyor, harcıyor. Belki size de işte veriyor falan. Belki herkese veriyor. Görüyorsunuz yani bu kısım tamam her şey sıkıntı yok ama diyorsunuz ki ya bu hani yaptığı işe bakıyorsunuz ya da nasıl bu kadar nasıl kazanıyor bunu anlayamıyorsunuz. Geldiği yer belli değil. Evet, böyle bir şey var. Bunun peşine gideceksiniz ama yok, belli değil yani. Hanenizin içine girip çıkan birisi var. Hanenize gelen bir kişi. Hani böyle çok sık sık gelen hanenizde bulunan birisi. Fakat bu kişiden bir kötülük göreceksiniz. Bir art niyet, bir hani böyle nankörlük diyelim yani. Öyle bir laf işiteceksiniz ki yaptığı şeyi nankörlükten başka bir şeyle tanımlayamazsınız. Kötü, hiç yakıştıramayacağınız, kendisinden hiç beklemeyeceğiniz, hani o kadar evinize gelen, oturup kalkan birisinin kalkıp o lafı edeceği hani aklınızın ucundan geçmez ama böyle bir şey duyacaksınız. Yani ağzından bir zehir adeta düşünmeksizin atılan bir ok gibi atılacak. Evet, bir bilgi öğreneceksiniz. Çok böyle Kimsenin bilmediği türden bir bilgi, eski bir bilgi, eski bir sır olabilir. Ve hani sanki böyle eski bir sandığı açar gibi içinde ne olduğunu sırrını görüp ama kimse görmesin diye hemen gerisin geriye kapatır gibi bu bilgiyi böyle karşılayacaksınız. Yani bir sır, bir şey öğreniyorsunuz ama öğrendiğiniz gibi de unutacaksınız. Çünkü hani onu öğrenen korkar, onu öğrenen aşırı tepki verir vesaire böyle. O yüzden kimseye paylaşmayacaksınız. Hani bildiğiniz gibi de kendiniz de unutacaksınız. Evet. Falımız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.